Kurban Bayramı nereden gelmektedir? Günlerden bir gün melekler kendi aralarında böyle konuşurlarken Hazreti İbrahim'i birazcık çekiştiriyorlar. Böyle sohbet ediyorlar. Diyorlar ki Hazreti İbrahim'in bir rivayete göre on bin tane çoban köpeği var. Bir insanın on bin tane çoban köpeği varsa ne kadar davarının olduğunu, hayvanının olduğunu siz düşünün. Melekler bunu konuşurlarken diyorlar ki İbrahim'in diyorlar bu kadar çok malı var. E bu malın karşılığında da Allah'a bu kadar çok dua etmesi, Allah ile bu kadar çok iç içe olması normaldir. Ama bu kadar mal olmasa belki de olmazdı deyince meleklerin peygamberi Cibril bunu duydu. Cebrail aleyhisselam Allah azze ve celle'nin e, hani huzuruna deriz ama yerden münezzeh olduğu için içinden geçirdi. Allah azze ve celle dedi ki Cibril ne oldu? Dedi ki melekler kendi aralarında konuşuyorlar. İbrahim'in bu kadar malı olmasa acaba senin halilin olabilir mi? Olamaz mı diye. Dedi ki İbrahim dedi mala bakmaz. İstersen dedi sen çok sanki inanamadın bu duruma dedi. Sen dedi git İbrahim'in yanına güzel bir surette görün. Bakalım İbrahim'den mal iste ne olacak dedi. Cebrail aleyhisselam dünyaya geldi. Hazreti İbrahim'in yanına böyle bir insan suretinde, birazcık da böyle yardıma muhtaç bir insan suretinde geldi. Hazreti İbrahim dedi ki hoş geldin. Dedi ki ey İbrahim dedi sana dedi bir zikir söylesem dedi, bir zikir yapsam dedi. Sen dedi bu zikir karşılığında bana dedi bir hayvan verir misin dedi. Hazreti İbrahim dedi ki bir yap bakalım dedi. Cebrail aleyhisselam bir zikir yaptı. O zikiri yapınca Hazreti İbrahim dedi ki şu dedi hayvanlarımı görüyor musun dedi. Bunun dedi üçte biri senindir. Rica etsem bir kez daha yapar mısın? Cebrail aleyhisselam bir kez daha zikir yaptı. Yapınca Hazreti İbrahim dedi ki bu bak dedi bu dedi davarların dedi üçte ikisi senin. Bir daha yapar mısın dedi. Cebrail aleyhisselam bir daha yaptı. Hazreti İbrahim dedi ki bu malım var ya dedi hepsi dedi senin dedi. Ama dedi rica etsem bir kez daha yapar mısın? Cebrail aleyhisselam dedi ki ey İbrahim dedi ben dedi yapayım ama dedi. Hani senin dedi verecek dedi bir şeyin kalmadı dedi, ne olacak dedi. Dedi ki vallahi canım olsa dedi Allah yolunda dedi kurban ederim. Kurban ederim. Şimdi Allah azze ve celle bu sözü aldı. Bu sözü yakaladı. Aradan bayağı bir vakit geçti. Hazreti İbrahim'in Sare validemizden çocuğu olmadı. Ne yaptı? Sare validemiz dedi ki bu bizim dedi hizmetçimiz olan dedi Hacer'i dedi sen dedi evlen, senin dedi, dedi soyun devam etsin dedi. Bak dedi benden çocuğun olmuyor dedi. İbrahim peygamber Hacer annemizle evlendi. Ve çocuğu oldu. Kim? Hazreti İsmail. Aradan birazcık vakit geçti. Hazreti İsmail yedi sekiz yaşlarına gelince Allah Azze ve Celle ne yaptı? Hazreti İbrahim'in rüyalarına sürekli gönderdi. Sen dedi söz verdin, sözünde dur. Sen dedi söz verdin, kurban edecektin, sözünde dur. Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail'in elinden tuttu, odun toplamaya gidiyoruz deyip bir tarafa götürdü. Şeytan Hazreti İsmail'i kandıramadı. Hazreti İbrahim'e geldi, vesvese verdi, kandıramadı. Hacer annemize gitti, dedi ki bak senin çocuğunu kesmeye gidiyor dedi. Hacer annem dedi ki Allah yolunda kesecekse dedi ben dedi çocuğumu feda ettim dedi. Onu da kandıramadı.
Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i bir güzel yatırdı. Hazreti İsmail dedi ki babacım dedi. Benim dedi ellerim ayaklarımı bağla. Ama dedi benim dedi arka tarafımda dur. Benim dedi boğazımı kestiğin zaman dedi üzerine kan gelmesin, senin üstün pislenmesin dedi. Şu dedi yeleğimi de al dedi, bu yeleğimi de dedi anneme götür dedi, koklar dedi, iç geçirir dedi. Hazreti İsmail'deki de duruş bu. Allah yolunda kurban olacağı için hiçbir itiraz yok. Hazreti İbrahim bıçak, bıçağı aldı, birinci darbeyi vurdu, bir jit diye ses çıktı. Böyle sanki bir taşa vurur gibi. Kesmedi. İkinciye vurdu, kesmeyince Hazreti İbrahim sinirlendi. Dedi ki benim dedi nefsim dedi çok mu zayıf dedi. Allah için dedi oğlumu bile dedi kurban edemiyorum dedi. Sanki dedi bıçağı dedi yavaş vuruyorum dedi. Öyle olunca böyle bir serinlik geldi. O serinlikten gök semaya baktı. Bir baktı ki gökten kim geliyor? Cibril, Cebrail aleyhisselam geliyor. Elinde bir koç. Getirdi koçu. Bütün melekler yukarıda gök semada zikir ediyorlar. Ya İsmail, ya İsmail, ya İsmail. Niye zikir ediyorlar? Diyorlar ki ya Rabbi İsmail'e bunu yapma. Bununla imtihan etme İbrahim peygamber, o senin halilindir diyorlar. Cebrail aleyhisselam alacak koçu getirdi. Dedi ki ey İbrahim bak dedi bu kurbandır. Bu kurbanı kes. Oğlunu bırak dedi. İşte Kurban Bayramı Hazreti İbrahim'den gelir. Bizim için bu kadar önemlidir. Kurban Bayramınız mübarek olsun.